Merhabalar.
Hey!
Bugün sizlerle beraber önemli bir konu hakkında konuşacağız. Okulların açılmasıyla beraber öğrencilerimiz sınıflardaki yerlerini aldılar. Okul eğitim hayatının yanında öğrencilere akranlarıyla sosyalleşme imkanı da tanıyor. Bazı durumlarda ise bizi dehşete düşüren, istemediğimiz olaylarla karşılaşabiliyoruz. Canımızdan çok sevdiğimiz çocuklarımız şiddete maruz kalabiliyor. Peki bu durumda ne yapmalı? Koşarak okulun yolunu mu tutmalıyız? Yoksa bir süper kahraman gibi kendi adaletimizi mi sağlamalıyız? Ya da bir dedektif edasıyla olayı tüm ayrıntılarıyla çözmeye mi çalışmalıyız? Oldukça kafa karıştırıcı görünüyor. Gelin tüm detaylarıyla bu durumu inceleyelim. Ülkemiz özelinde risk faktörlerine baktığımızda en önde aile içi şiddet ve geçimsizlikler yer alıyor. Düşük özgüven ve baskılanma da önemli bir yere sahip. Ayrıca toplumda, yakın çevrede ve ailede şiddetin övülmesi ve bir sorun çözücü olarak kullanılması da oldukça kötü sonuçlar doğuruyor. Peki çocuğumuzun şiddete uğradığını nasıl anlarız? Vücudundaki normal dışı yaralanmalar ve morluklar, okula karşı isteksizlik, içe kapanma ve uyku problemleri, ders başarısında ve özgüvenindeki ani düşüşler. Tüm bu belirtiler ve daha fazlası çocuğumuzun şiddete maruz kaldığını gösteriyorsa ne yapmalıyız? Öncelikle ani tepkiler vermekten kaçının. Telaşlı haliniz çocuğu daha çok korkutacaktır. Okul idaresi, öğrencinin öğretmenleri ve rehberlik servisi ile işbirliği yapın. Şiddeti uygulayan çocuk ve ailesi ile doğrudan iletişime geçmeyin. Çocuğu şiddet ortamından uzak tutun. Gerekirse okulunu değiştirin ve profesyonel destek almasını sağlayın. Süreç içerisinde çocuğunuzun durumunu gözlemleyin. Çocuğu keyif aldığı aktivitelere yönlendirin. Ve en önemlisi ailecek birlikte vakit geçirmeye özen gösterin. Unutmayın, kilidin anahtarı ailedir. Artık istenmeyen durumlarla ilgili tüm detaylara hakimsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.